Herkese merhabalar, A101 Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Yudum markasına ait 3 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 115 TL. Çokça marka 830 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 13 TL. Yörükoğlu marka 1 kilogram beyaz peynirin fiyatı 84 TL. 1 kilogram ağırlığındaki Tat markasına ait Dermason iri boydaki fasulyenin fiyatı 18 TL. 400 gram ağırlığındaki Sek markasına ait tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 30 TL. Tukaş marka 560 gram garnitürün fiyatı 12 TL. 3 kilogram ağırlığındaki Sek marka kaymaksız yoğurdun fiyatı 42 TL. 1 litre Sek ayranın fiyatı 12 TL. Yayla marka 560 gram garnitürün fiyatı 11,50. Vera marka 5 litre ağırlığındaki mısır özü yağının fiyatı 178 TL. Torku marka 5 litre Altın Ekin ayçiçek yağının fiyatı 175 TL. Teno marka 2 katlı altılı havlu kağıdın fiyatı 20 TL. Perwoll'dan renkler için 3D sıvı deterjanın fiyatı 59 TL. Kaanlar markasına ait S boydaki 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 43 TL. 200 adet Teno peçete 7,50. 5 kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı 99 TL. Familya'dan 100 adet peçetenin fiyatı 16 TL. İkisi bir arada 10 adet Nescafe'nin fiyatı 17,50. Kocatepe markasına ait 100 gram ağırlığındaki Türk kahvesinin fiyatı 15 TL. Tukaş marka 1650 gram acı biber salçasının fiyatı 36 TL. Balparmak'tan 460 gram çiçek balının fiyatı 35 TL. 500 gram yayla sarı mercimeğin fiyatı 15 TL. 500 gram yayla kırmızı mercimeğin fiyatı 15 TL. Kaanlar markasından büyük boydaki 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 50 TL. Yeğenler marka 5 kilogram buğday ununun fiyatı 41,50. 1 kilogram Çaykur marka turist çayın fiyatı 58,50. Burcu markasına ait 3 adet konserve mısırın fiyatı 22 TL. 500 gram ağırlığındaki eritme peynirinin fiyatı 40 TL. 4 litre ağırlığındaki Abala markasına ait ayçiçek yağının fiyatı 135 TL. 3 kilogram bir şah yoğurdun fiyatı 36,50. 500 gram Ofçav Efsane Filiz çayın fiyatı 18 TL. Kebir markasına ait 500 gram kuymak peynirinin fiyatı 45 TL.
Sinangil markasına ait 9 kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı 99 TL. 1 kilogram ağırlığındaki Petek marka küp şekerin fiyatı ise 23 TL. Burcu markasına ait 500 gram domates rendesinin fiyatı 10 TL. Peros'tan 7 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 72 TL. Sütaş markasından 350 gram tereyağın fiyatı 41 TL. Çiçeğin marka 4 kilogram çamaşır suyunun fiyatı 18 TL. Pınar markasına ait 700 gram tereyağın fiyatı 90 TL. 1 kilogram Çaykur tiryaki çayın paketi 57,50. Torku markasına ait 1 litre sütün fiyatı 16,50. Seydoğlu marka 1 kilogram geleneksel ayva reçelinin fiyatı 20 TL. 750 gram ağırlığındaki Pınar marka sürülebilir labne 50 TL. 400 gram kırma yeşil zeytinin fiyatı 13 TL. Çiçeğin marka 750 ml jel temizleyicinin fiyatı ise 14 TL. 1250 gram ağırlığındaki tahin ve pekmez ikili setin fiyatı 50 TL. 8 adet üçü bir arada hazır kahvenin paket fiyatı 12 TL. Pınar marka 500 ml laktozsuz sütün paketi 11 TL. Tariş marka 1 litre üzüm sirkesinin fiyatı 10 TL. Pınar marka 750 gram süzme peynirin fiyatı 42,50. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Seydoğlu marka 350 gram bademli helvanın fiyatı 18 TL. Tam Ek marka 380 gram vişne reçelinin fiyatı 17 TL. 1 litre Pınar yağlı sütün fiyatı 15 TL. 500 gram ağırlığındaki Ülker marka çoka kremin fiyatı 29 TL. Bir Şah marka 1 litre laktozsuz sütün paketi 10 TL. 50 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 30 TL. 30 x 30 santim ebatındaki 3 adet mikrofiber temizlik bezinin fiyatı 12,50. 800 gram Pınar beyaz peynirin fiyatı 55 TL. 150 gram menengeç kahvesinin paketi 9 TL. 400 gram ağırlığındaki pedekli balın fiyatı 28 TL. 670 gram Nimet marka tost ekmeğinin fiyatı 10,50. Çiçeğin marka 500 gram çamaşır sodasının paketi 10 TL. 800 gram ağırlığındaki az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 27 TL. Çiçeğin marka 750 milim bulaşık deterjanının fiyatı 8,50. Duru markasına ait 4 adet duş sabununun fiyatı 28 TL. Yumoş konsantre yumuşatıcının fiyatı 32 TL. Gerçekten harika ürünler var. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Keskinoğlu'ndan 850 gram piliç füme salamın fiyatı 25 TL. Yiyenler markasına ait 2 kilogram buğday ununun fiyatı 20 TL. A101 marketleri bu hafta kahvaltılık sos çeşitleri gelecek. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 10,50. 50 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 50 TL.
İnci marka çubuk tarçının fiyatı 24 TL. 340 gram ağırlığındaki kornişon turşusunun kavanozu 15,50. Burcu marka 430 gram ketçapın fiyatı 9,50. Burcu marka 370 gram mayonezin fiyatı ise 16 TL. Tukaş markasına ait 1650 gram karışık domates salçasının fiyatı 30 TL. Tamek markasından 680 gram közlenmiş biberin cam kavanozu 11 TL. Komili markasına ait 5 litrelik ayçiçek yağının pet fiyatı 166 TL. Yudum markasına ait 4,5 litre ayçiçek yağının fiyatı 150 TL. 5 litrelik büyük boydaki Bingo Soft yumuşatıcının fiyatı 45 TL. 2 kilogram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 58,50. İkinci markasına ait 400 gram kaşar peynirinin fiyatı 52 TL. Tarabya marka tam yağlı kaşar peynirinin fiyatı 72,50. Video izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.